Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız.
Hazırız.
O zaman ikinize de bol şanslar diliyorum ve Derya için 3. etabın ilk 5 harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. U ile başlar.
Ufkan. U F K A N.
Ufkan. Sözlüğümüzde olmayan bir kelimeydi. 4 deneme hakkımız var Burak.
Uğrak. U yumuşak G R A K.
Deneyelim.
Üzgün.
Üzgün mü? <laughs> Gelsin üzgün.
Buyurun. Bir an gelmedi aklıma, çeviririm diye kelime düşünüyordum.
Yani şu bir şey söyleyeceğim. <laughs> Süreyi şu gördüğümüz tablo efendim.
Sürede hepsi bir anda düşüyor.
Lingo Türkiye tarihinde en enteresan tablolardan biri oldu. Ufkan'la Can Havli'yle diyorum ya ben yarışmada bazen. Can Havli'yle bir kelime geldi. Burak daha sonra zaman kazanmak için Ü ile başlayan bir kelime söyledi. Gerçekten evlerimize poster niyetine atabileceğimiz bir andı. Neyse sağlık olsun. İki masaya da bir şey veremedik.
En azından o da almadı.
Ama bak yapacağız Derya, sakinleşelim. Bak Burak çok sakindi, o da yapamadı. Bir şey olmadı.
Hiçbir kelime aklıma gelmedi ama yani öyle bir
Uygar geldi benim de aklıma.
yani öyle oldu maalesef.
Neyse şimdi o zaman Burak'la başlayalım. Bakalım ondan gelen haklar olursa değerlendirirsin. Burak, ilk harfe dikkat ediyoruz. Yapacağız inşallah efendim. O halde şimdi Burak için 3. etabın ilk 5 harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Buyursunlar. P ile başlar.
Parti. P A R T I.
Parti gelsin.
Peluş. P E L Ü Ş.
P E L Ü Ş.
Ü Ş.
Pelüş.
Pürüz. P Ü R Ü Z.
Pürüz olabilir mi?
Yani puzzle bilmem gerekiyor.
Merve'nin tepkisini hep birlikte gördük. Hadi artık. Gerçekten çok kendine has bir insan Merve gerçekten. Tebrik ediyoruz. 1200 lira kasaya eklemiş olduk. Derya. Bulacağız birkaç kelime lütfen.
İnşallah bulacağız.
İnşallah efendim. Hemen şimdi Derya için bu etaptaki son 5 harfli lingo kelime ekrana geliyor. Buyursunlar. G ile başlar.
Görgü. G Ö R G Ü.
Deneyelim.
Bravo.
Bu sevinç senin Derya.
<laughs> Gerçekten.
Bu başarı senin. Hayır, ben bir de şu yüzden mutluyum. İkinci bir kelime buldurmak zorunda kalmadık yani. <laughs> Çünkü zaten oralar heyecandan zor gidiyor işler. Vallahi tebrik ediyorum. Burada kısmet de biraz yardımcı oldu.
Evet.
Efendim görgüyle beraber kasaya bir 2000 lira eklemiş oldular. Burak, hazır mıyız?
Hazırım.
Burak için bu etaptaki son 5 harfli lingo kelime ekrana geliyor. Buyursunlar. T ile başlar.
Telaş. T-E-L-A-Ş.
Gelsin.
Tarak. T-A-R-A-K.
Deneyelim. Güzel.
Tuzak. T-U-Z-A-K. Talak. T-A-L-A-K.
T-A-L-A-K. Talak.
Boşanma anlamına gelir.
Güzel.
Çorak.
Bir deneme hakkımız var Derya.
Tuzak. T U Z A K.
Tuzak mı?
Tuzağı da söylemiş.
Topak. Topak.
Topak bana da öyle geliyordu. Topak.
Evet.
Güzel kelimeler türettik ama oraya bir O'yu denemedik neredeyse yani. Onun haricinde hepsi denenmişti. Talak aynen de Burak'ın efendim söylediği gibi boşanmak, ayrılmak anlamına gelen bir kelimeydi. Şimdi 13.850, 10.800 ya dengeleri birazcık değiştirecek ya da Burak için oldukça iyi bir avantaj yakalatacak olan 10 harfli ortak puzzle kelimemiz geliyor. İlk harfi gördüğümüz andan itibaren varsa cevabımız butonlarımız aktif hale kendiliğinden gelir. Efendim Burak ve Derya için 3. etabın 10 harfli puzzle kelimesinin ipucu cümlesi şöyleymiş, buyursunlar. Ben ve avuç içlerim sizi sesli takdir ediyoruz demişiz. A ile başlar.
Alkışlanmak. Alkışlamak. Söyledim ama.
Şimdi senin için Derya süre devam ediyor.
Alkışlamak.
Ama
Butonla
Alkışlamak.
alkışlamak olabilir mi? Neden olmasın?
Neden öyle oldu?
söyledim ama.
Sen alkışlanmak dedin ilk
Alkışlanmak.
Lanmak.
Evet.
başta.
Yok, kontrol edin, alkışlanmak dedim.
Alkışlanmak duydum ben de.
Alkışlanmak diye duydum.
Kontrol edebilir misiniz?
Hemen kontrol ediyoruz.
Yani yanlışım varsa tabii özür dilerim ama.
Hemen kontrol ediyoruz.
Alkışlanmak.
Alkışlanmak çıktığı için ağzından Burak. O bir anlık süre içinde yetiştireyim diye ne yazık ki kabul edemedik. Sende de şöyle bir şans oldu Derya. Butona basmadan önce alkışlama dedin. Bizim için orası önemli değil. Butona bastıktan sonra alkışlamak dedin. Efendim ortalık biraz karıştı ama nihayetinde butondan sonra alkışlamak geldiği için bu puzzle'la beni ne kadar yordunuz şu an. Ama neticede 3200 size geldi. 13.850'de kaldık Burak. İşi birazcık Merve'ye bıraktık.
Öyle oldu.
Ne diyorsun bu hata hakkında, ufak tatlı hata hakkında?
Ya alkışlamak düşündüm. Hatta sayarken bir yandan söylerken M.
Ufak bir hata oldu.
Aynen.
Efendim neyse ki burada hepimiz duyduk. Şimdi şöyle yapacağız. Bizim için iş daha heyecanlı hale geldi. Biz hemen şimdi Derya'yı ve Burak'ı arkaya doğru yollarken Merve'yi ve Hülya'yı masalara davet edeceğiz. Buyursunlar.
Başarılar.
Başarılar ablacığım.
Merve seninle başlayacağız. Çok heyecanlı olmadı mı?
Evet ya, çok heyecanlıydı. Beklemiyordum bir de hani puzzle'ı öyle yanlış söylemesini.
Ya işte orada o final öncesi o anlarda ufak tefek hatalar olabiliyor.
Evet.
Ama bizim için çok kritikti. Derya'ya da biraz orada gerçekten şans yardım etti diyebiliriz. Efendim başa baş bir mücadeleydi. Derya şu an bence stüdyoda yok bu arada. Yani son bir varlık gösterdi ve çekilmiş olabilir. Bakalım neler olacak. Bizim için keyifli bir gün. O halde Merve için 3. etabın ilk altı harfi lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. S ile başlar.
Sıralı. Siralı.
Çok güzel deneyelim.
Sahibe. Sahibe.
Yardım eder mi? Güzel.
Sessiz. S S E S S I Z.
S, I, Z. <laughs> Sessiz. Güzel oldu aslında. Bir deneme hakkım var Hülya.
Sefire.
Kim?
Sefire.
Sefire var sözlüğümüzde.
Sefir. R var.
Sefire var.
Var.
Ama ne, şu yüzden söylüyorum. Sevinç hani çok daha gözümüzün önünde bir kelime gibiydi.
Hiç sevinç. Evet. Halbuki az önce de çok sevindim ama
<laughs>
Hiç gelmedi.
gelmedi.
Sefire kadın elçi anlamına gelen bir kelimeydi. O yüzden güzeldi ama hani biraz daha basiti vardı efendim gözümüzün önünde. Tabii ki burada finale doğru yaklaşırken bu heyecan normal. Burada iki masamızda da bir şey veremedik. Şimdi o zaman Hülya için üçüncü etabın ilk altı harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Buyursunlar.
B ile başlar.
Buzağı. B U Z A yumuşak G I.
Deneyelim.
Baygın. B A Y G I N.
Baygın gelsin. Oo.
Baysal. B A Y S A L.
Baysal.
Baytar. B A Y T A R.
Baytar olabilir mi? Hülya, bir itiraf bekliyorum. Baysal kelimesi canhavli ile gelen bir kelime miydi, bildiğimiz bir kelime miydi?
Yok. Kelime oyunları çok oynuyorum.
Aa, oradan.
Oradan gelen bir.
Çok iyi. İşte bak bu çok güzel bir şey oluyor.
Evet.
Bu huzur içinde olan, böyle refah, mutluluk içinde olan anlamına gelen bir kelimeydi baysal.
Evet.
O yüzden de tebrik ederim. Burada yardımcı oldu, baytara ulaştırdı.
Teşekkür ederim.
Merve. Önemli bir andayız. Hadi yakalayalım şu kelimeyi.
Evet, hadi yakalayalım.
Merve için 3. etabın, belki de yarışmanın son altı harfi lingo kelimesi ekrana geliyor. Buyursunlar. L ile başlar.
Leylak. Leylak.
Deneyelim. Çok güzel. Gelmedi.
Gelmedi.
3 deneme hakkımız var Hülya.
Leylek. L E Y L E K.
Gelsin leylek. O bir E daha varmış. Levrek gibi ama.
A.
Levrek.
İkinci E çıkınca ben de levrek olabileceğine kanaat getirdim. Burada efendim levrek cevabıyla beraber, çünkü stüdyoda şu kadar heyecanla normal bu anlar. Bu cevapla beraber normalde yakalanabilirdi. Yine iki masamıza bir şey veremedik. Şimdi Hülya senin için bu etabın, belki de yarışmanın son altı harfi lingo kelimesi ekrana geliyor. Heyecanlı bir andayız. Buyursunlar. M ile başlar.
Mantık. M A N T I K.
Deneyelim.
Maktül. M A K T Ü L.
Maktül. 3 deneme hakkımız var Merve.
Mağdur. M A yumuşak G D U R.
Deneyelim.
Maktul. <laughs> Maktul.
Doğru halini deneyelim.
Matrak. Matrak.
Deneyelim ama A yoktu. Neymiş acaba? Misket. Nerelerde gezindik efendim? Oysa misketmiş cevap.
Maktul ne ya?
Gördüğün gibi Hülya, tabii ki burada avukatlarımız var. Onun doğru halini de göstermiş oldular. O anlamda da güzel oldu. Şimdi aynen de Burak'ın destek verdiği gibi çok heyecanlı bir andayız. 13.850, 14.800. Şunu görüyoruz ki kim bu 11 harfli puzzle'ı yakalarsa o bizimle beraber finale gelir. İkinize de bol şans diliyorum. İlk harfi gördükleri anda buton aktif olacak. Ve şimdi Hülya ve Merve için finalistimizi belirleyecek olan 11 harfli ortak puzzle kelimemiz geliyor ekrana. İpucu cümlemiz şöyleymiş. Final etabına yerimi ayırttım demişiz. R ile başlar. Merve.
Rezerv. Rezerv. Gelmedi.
Gelmedi. Senin için süre devam edecek Hülya.
Rezervasyon.
Ay.
Rezervasyon olabilir mi? Neden olmasın? Merve geldi demiştim.
Ay, sanki E ile tamamlıyor gibiydim, evet.
Geldi demiştim rezervasyon.
Olmadı.
Yine sizin için enteresan bir şey söyleyeyim. Bu sefer de arka taraflar buldu. Tabii ki çünkü yarışmıyoruz ya. Çok daha kolay oluyor. Baht tutulması diyebiliriz biliyor musun? Çok inanmıştım ama olmadı.
Ay, dilim tutuldu sanki yani.
Gerçekten öyle oldu.
Tamamlanmadı, evet.
Efendim bu cevapla beraber, rezervasyon cevabıyla beraber kasasını 16.800 liraya getiren ve birazcık beni de şaşkınlıkla gerçekten, çünkü çok daha Burak ve Merve geliyorlar gibiydi ama bizi de şaşkınlığa sürükleyen Derya ve Hülya bugünün finalistleri oldular.
Evet.
Tebrik ediyoruz.